Karıştırma kabımın içerisine bir buçuk su bardağı ılık sütümü ilave ediyorum. Kullanmış olduğum bardak ölçüm iki yüz mililitre. Bunun üzerine şöyle yarım su bardağı sıvı yağımı da ekliyorum. Bir tane yumurtamın akını ekliyorum. Sarısını üzeri için ayırdım. Bir paket instant maya, yoksa yarım paket yaş maya. Bir yemek kaşığı şeker. Şimdi bu malzemelerimi güzelce bir karıştıracağım. Maya ve şeker güzelce erisin. İkisini de erittikten sonra şimdi azar azar unumu ekleyerek yumuşak kıvamlı bir hamur yoğuracağım. Şöyle bir su bardağını kattım ve üzerine de şöyle bir tatlı kaşığı tuzunu ilave ediyorum. Tatlı kaşığım böyle tepeli değildi, silme olacak. Önce şöyle bir spatula ile karıştıracağım. Daha sonrasında hamurum katılaştıkça elimle yoğuracağım. Hamurumu yoğurdum. Toplamda dört buçuk su bardağı un kullandım. Böyle çok hafif ele yapışan yumuşak kıvamlı bir hamur olması lazım. Bakın görmüş olduğunuz gibi. Ve şöyle üç beş dakikada güzelce yoğurmanız lazım. Şimdi hamurumun üzerini kapatacağım. Şöyle kırk beş dakika kadar mayalanmaya bırakacağım. Mayalanan hamurumun üzerini açıyorum. Şöyle bir havasını alalım. Şöyle zemine biraz un serpelim ve hamurumuzu üzerine koyalım. Şöyle bir yuvarlayacağım ve hamurumu iki parçaya ayıracağım. Şöyle iki beze yapalım.
Bezeledikten sonra şöyle ilkini alıyorum. Biraz altına un serpiyorum. Biraz da şöyle üzerine serpiyorum. Şöyle elimle bastırarak biraz açıyorum. Ve daha sonrasında merdanemle devam edeceğim. Açabildiğim kadarıyla açacağım. Merdane ile açabildiğim kadarıyla açtım. Şimdi bundan sonrasında şöyle hamuru hafif bir kaldıralım. Ve şöyle ortasından kenarına doğru şöyle hafif hareketlerle sündürerek inceltelim. Ne kadar ince olursa o kadar güzel olacak, emin olun. Biraz nazik davranalım ama. Sündürerek açabildiğimiz kadarıyla açtıktan sonra içerisine hazırlamış olduğum karışımdan süreceğim. iki dolu yemek kaşığı tereyağını erittim. Üzerine de yedi yemek kaşığı tahin ekledim. Şimdi bu karışımımı hamuruma süreceğim. Hani sağında solunda hafif delikler olabilir. Ortasında büyük bir deliğimiz de var. Ama önemli değil. Nasıl olsa saracağız ve içinde kalacak. Hazırladığım karışımı sürdükten sonra şöyle bir fırça ile her tarafına değdirelim. Hazırlamış olduğum karışımımı sürdükten sonra şu kenarlarını hafif içine doğru kıvırdım. Şimdi saracağız.
Şöyle sararak, yani rulo halinde, rulo şeklinde saralım. İsterseniz bu karışımın üzerine şeker de ekleyebilirsiniz. Benim eşim şekerli sevdiği için birini şekerle, birini sade yapıyorum. Veya e, çekilmiş ceviz de ekleyebilirsiniz. Tamamen ter-, tercih meselesi. Şimdi hazırlamış olduğum bu hamurumu buzdolabına kaldıracağım ve biraz donmasını bekleyeceğim. Bezelerimin birini öncesinden hazırlayıp buzdolabına koymuştum. Ee, diğerini hazırlayana kadar dondu. Şimdi şöyle dört parmak kalınlığında parçalara ayırıyorum. Ve yağlı kağıt sermiş olduğum tepsimin içerisine tahinli rulo açmalarımı koyacağım. Tahinli açmalarımı hazırladıktan sonra şöyle on beş yirmi dakika kadar tepsi mayası vereceğim. Tepsi mayasını da verdikten sonra üzerine yumurta sarısını sürelim. İçerisine bir tatlı kaşığı da süt ekledim yumurta sarısının içine. Şimdi şöyle yumurta sarımızı güzelce açmalarımızın üzerine sürelim. Yumurta sarısından sonra şöyle üzerine biraz da susam serpiştiriyorum. Ve şimdi iki yüz derece önceden ısıtılmış alt üst ayarlı fırında pişmeye gönderiyorum. Tahinli açmamı fırından çıkardım. Yaklaşık benim fırınımda on beş dakika içerisinde güzelce kızardı, pişti. Ee, soğumaya bıraktım. Şimdi soğuduktan sonra sizlere bir yakından da göstereceğim. Gerçekten inanılmaz lezzetli oluyor ve oldukça da yumuşak. Çok güzel bir tarif. İster kahvaltıya ister sahura. Neyi isterseniz hazırlayabilirsiniz. Ramazan'da yaklaşmışken böyle hamur işlerine ağırlık verdim. Sahurda yemek için sizlere de fikir olsun eğer yapmak isterseniz. Gerçekten çok güzel, çok lezzetli. Deneyin diyorum.
Deneyecek arkadaşlarıma şimdiden kolay gelsin. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Daha sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.